Sevgili Kova Burcu arkadaşım, kanalıma hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım çok iyisindir, her şey gönlünce olsun sevgili Kova Burcu arkadaşım. Evet, bugün senin için genel bir açılım yapacağız. Açılıma geçmeden önce, bundan önceki videolarda ses sıkıntısı yaşadık. Yorumlarınızı aldım, okudum. Bunun için tek tek teşekkür ediyorum hepinize canı gönülden. E, ama bu problemi çözdük. Çok şükür Allah'ın izniyle artık bundan sonra bu şekilde açılımlarımıza devam edeceğiz. Evet, e, zamansız zamana niyet ediyorum. E, sevgili e, Kova Burcu arkadaşım, yükseleni Kova, e, Güneşi ve Ay Burcu Kova olan arkadaşım. E, senin için bir genel açılım yapacağız. Sen de hazırsan hemen başlayalım. Zamansız zamana niyetle bu video ne zaman karşına çıkarsa o zaman aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi unutma sevgili Kova Burcu arkadaşım. Evet, hemen senin için açılımıma başlıyorum. Hmm, hmm. Evet, e, Kova Burcu arkadaşım, bugünlerde çok e, uyuyamadığını görüyorum. E, kartlar bu aralar geceleri çok uykusuz olduğunu söylüyor, huzursuz olduğunu söylüyor. E, bir konuyla alakalı, e, bu daha çok partnerle, partner enerjisi geldi burada en çok e, arkadaşlar. Tabii ki de bu bir kolektif açılımdır arkadaşlar. Her birinize uymaz ama çoğunuza uyar. E, lütfen uyanı alın, uymayanı evrene gönderin sevgili canlar. Evet, bu aralar e, çok huzursuzsun. E, sırtından defalarca vurulduğunu, e, bu acının seni e, gerçekten e, dibe kadar, hani acının da acısını gördüğüm, dibe vurduğum e, dediğin e, durumun içerisindesin ve bu duygu durum da seni geceleri uyutmuyor. E, geçmişe çok büyük özlem içerisinde olduğunu söylüyor kartlar e, sevgili Kova Burcu. E, üçlü ilişki e, olma ihtimali çok yüksek burada. E, eğer partnerin evli ise e, gerçekten burada bir e, çok kötü acılar çekilmiş e, bu e, konuyla alakalı. Evli olmak zorunda değil. E, belki üçüncü şahıslardan anne, abla, çoluk, çocuk da olabilme ihtimali var.
E, sevgili canlar, lütfen durumunuza göre alın. Evet, bu konularla alakalı inanılmaz e, acılar çekilmiş, çok kötü kanlı gözyaşları dökülmüş ama buna rağmen hala aklındaki kişiyle geçmişi özlediğini e, söylüyor kartlar bize. Gelmesini istiyorsun sana. E, şu anda e, ayrı e, olabilirsiniz. Senin istediğin gibi sana gelmesini istiyorsun. Hala bekliyorsun. Tamamlanmak istediğini söylüyor kartlar. Sevgili Kova burcu, kendinle belki de e, bu konuyla alakalı bir mücadele de içinde olabilirsin. Kalbinle, mantığınla alakalı mücadele içinde olabilirsin. E, kalbin e, farklı, e, <clears throat> mantığın ayrı söylüyor. Bir karar vermek zorunda e, kalacaksın. Karar vermen gerekiyor. Kendinle bir hesaplaşma, bir e, yüzleşme yaşayacaksın. E, beklediğin haberin sana gelme olasılığı çok yüksek e, dedi e, kartlar sevgili Kova burcu. Evet, bu konularla alakalı e, yeni başlangıçlar var. İstediğin gibi e, başlangıçlar yapacaksın. Beklediğin konularla alakalı haberin gelecek ve yeni bir başlangıç e, dedi kartlar bize. Evet, şu andaki enerjiler arkadaşlar sadece partner enerjisini verdi. Demek ki Kova burcunun çoğu şu anda bu sıkıntıları yaşıyor ki çoğunluktaki enerji bu ki e, kartlar da bu şekilde açtı. E, hemen e, Rumi'den de e, bir destek alalım. Bakalım Rumi destemiz e, sizin için ne söyleyecek sevgili Kova burcu. Biliyorsunuz Rumi kartları maneviyattır, farkındalıktır. Senin için bakalım neler söyleyecek, neleri fark etmen gerekiyor sevgili Kova burcu arkadaşım. Hemen e, Rumi'mizi de açalım. Bu konuyla alakalı sana neler söyleyecek sevgili Kova burcu? Evet, hmm, sana yeni başlangıçlar var diyor aslında sevgili Kova burcu. Ee, sana istediğin başlangıçlar verilecek. Ama e, Kendini e, gerçekten duygusal olarak çok büyük çöküntüde e, hissettiğini söylüyor e, burada da. E, bu e, çöküntüden çıkman için e, kendinle bir yüzleşme, e, bir e, içe dönüşe geçmen lazım diyor kartlar bize burada. Yani evet ben bunu yaşadım. E, biz bir kere hiçbir şeyi boşuna yaşamıyoruz sevgili canlar. E, gerçekten Mevlam bize hiçbir şeyi boşuna yaşatmıyor ve hayatımıza giren hiç kimse sebepsiz değil e, sevgili canlar. Evet ben bunu yaşadım. Belki acının en acısını da gördüm ama neden yaşadım? Niye yaşadım? Bunları kendine sorman gerekiyor dedi Rumi. Ee, senin için. Maddiyatla e, alakalı da çok güzel başlangıçların var. E, gerçekten maddi alanda belki bugüne kadar da yapmak istediğinle e, yapamadın. Belki önüne e, bir sürü e, sıkıntılar çıkmış olabilir. Ama bununla da ilgili bir tamamlanma e, seni bekliyor diyor Rumi. Hem maddi hem manevi bir tamamlanma yaşama olasılığın çok yüksek dedi Rumi. Kendini dinle, kendinin farkında olmanı söylüyor Rumi. En çok eğer ki kendinin farkına varıp da anda kalırsan, neyi neden yaşadığının farkına varabilirsen gerçekten bu istediğin her şey sana e, ilahi tarafından verilecek diyor kadehlerin onlusuyla. E, eğer bunların farkına varamazsan e, bu yoksunluğu e, her alanda çekmeye devam edeceksin dedi sevgili e, Kova burcu arkadaşım. E, ama bunu başarabilirsen istediğin o hayat sana e, gerçekten ilahi tarafından verildi. İstenilen senden farkındalıklarının kendinin farkına varılması sevgili Kova burcu. E, anda kalmak çok önemli e, sevgili Kova burcu arkadaşım. Bakalım meleklerim sana ne diyor bu konuyla alakalı. Bir de hemen e, meleklerden bir e, kart çekelim senin için. E, atölye çalışmaları ve seminerler dedi. E, konuşma yapmak e, ve konuşmalara katılmak ruhsal yolunun ve amacının bir parçası. Öğrenmeye ve öğren, e, öğretmeye ve öğrenmeye açık ol dedi. E, senin için önerisi bu alanlardan çıkmak için kendini daha iyi tanıyabilmen adına E, meleklerimin de sana tavsiyesi öğrenmeye açık ol dedi. Hobilerin olur, e, ha, neye yatkınsan öyle bir atölye çalışması sana iyi gelebilir dedi. E, konuşmalara git, seminerlere git, bu sana iyi gelebilir dedi. Kendini keşfedebilirsin buralarda dedi. E, melek kartımız senin için sevgili Kova burcu arkadaşım. Evet, açılımımız senin için bu yöndeydi. E, şifa olsun inşallah. E, aldım, kabul ettim, öyle de oldu demeyi unutma. E, abone olmayı, e, abone olursan, e, yorum yazarsan, beğenirsen çok sevinirim bu anlamda. Alma verme dengesi için de bu çok önemli sevgili Kova burcu arkadaşım. E, benden genel açılım almak istersen, özel danışmanlık almak istersen beş yüz elli üç sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsin. Sağlıcakla kal, anda kal. Umarım her şey gönlünce olur sevgili Kova burcu arkadaşım.